Toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Şerefler.
AK Partili Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er, 6 Şubat depremleri sonrası Malatya'nın toparlanamamasının, diğer illere oranla yeterince destek alamamasının nedeninin önceki AK Partili yerel yönetimler ve siyasetçiler olduğunu söyledi. Yani Başkan Er kendi partisindeki isimleri suçlayarak Malatya'nın daha düşük hibe almasının nedeninin yine AK Partili isimler olduğunu iddia etti.
Malatya'mız söylemeye gerek yok. Aynı nakaratları bir sıkıntı içindeyiz. Ne kadar nasıl hasar aldığımızı, Hatay'dan sonraki ikinci il vesaire bunları hepsinin bilincindeyiz. Ama maalesef yanlış bir algıyla sanki Malatya'da bir şey olmamış gibi ve en düşük biz <laughs> Gaziantep'ten de daha düşük hibeler almışız maalesef. Hatay 380 milyon euro almış, Maraş 260 milyon euro almış, Gaziantep 177 milyon euro, Malatya 155 milyon euro almış arkadaşlar. Şaka gibi bir şey bu. Ya dedi bu nasıl bir adalet, bu nasıl bir şey böyle dedim. Ya dedi siz her şey yolunda dediniz, sizin siyasi şeyler şudur budur. Dikkatler başka tarafa gitti.
Depremden etkilenen diğer illere oranla Malatya'nın yerinde dönüşüm konusunda yerinde saymasının da önceki AK Partili yerel yönetimlerin suçu olduğunu savunan Başkan Sami Er, kendi partisinin başkanlarının bir araya gelemediğini, herkesin farklı hareket etmesi yüzünden bir yılın heba olduğunu iddia etti.
Temel problem bu yerinde dönüşümün temel problemi 3 belediyenin maalesef bir araya gelmemesi, herkesin farklı farklı hareket etmesi. Dolayısıyla bir sene heba oldu.
20 yıldır AK Partili belediye başkanlarının yönettiği Malatya'da kendi partisindeki isimlerin şimdiye kadar her birinin kendi kafasına göre ayrı ayrı planlar yaptığını söyleyen Er, daha da ileri giderek bazı planların, kanunların şahsi çıkarları için delindiğini savundu.
Zaten Malatya'nın böyle kontrolsüz gelişmesi, Malatya'nın böyle planının çok kötü bir planlama olması tamamen Malatya Büyükşehir Belediye olmadan önce bizim 13 taneydi belde belediyemiz vardı merkezde. 13 tane hatırladığım kadarıyla. Her biri baş başına bir şey, plan yapıyor, bilmem ne yapıyor. Saçma sapan saçaklanmalar oldu, lekeler oluştu. Ve Malatya kötü planlandı. Bizde kanunlar, yapılan işler sonradan şahsi çıkarlar için delinebiliyor. Bu tür hastalıklarımız var.
31 Mart yerel seçimleri sonrası göreve geldikten sonra şehirde deprem sonrası kendisinden büyük beklentileri olan vatandaşın umut bağladığı ve sonrasında beklentileri karşılayamayan, vatandaş için tam bir hayal kırıklığı olan Sami Er'in AK Partili siyasetçileri bu denli suçlamasıysa AK Parti'nin değil de başka bir partinin mi belediye başkanı sorularını akıllara getirdi. Ya da AK Partili siyasetçileri eleştirmesi parti içerisinde ciddi anlaşmazlıklar mı var düşüncelerine neden oldu.